Merhaba arkadaşlar. Satır ekleme işlemini telefon üzerinden yapmak isterseniz de şu şekilde, diğerinden biraz farklı olarak en soldaki satır rakamlarından değil de hemen yanda bulunan ders rakamlarından dördüncü ders, beşinci ders yazan yerden dördüncü dersin bulunduğu hücreyi tıklıyorum. Sonra bunun sağ altından tıklayarak aşağıya doğru sekizinci satıra kadar seçiyorum. sekiz yazan satıra kadar seçiyorum. Yani yirmi dördüncü satıra geldik. Bu şekilde yaptıktan sonra yukarıda bulunan artı simgesini tıklıyorum. Açılan pencereyi aşağı doğru indirdiğimizde altı on iki satır ekle var. Bunları ekledik. Görmüş olduğunuz gibi geldi. Alttaki satırları silmek için de üzerine tıklıyoruz. Bunu tek tek yapmak zorundasınız. Bu kez kopyala yapıştırdan değil, hemen yandaki üç nokta üst üsteden tıklayarak açılan pencereden sil tıklayarak böyle dört satırı sileceğiz oradan. Bunları sildikten sonra birleştirme işlemine geldik sıra. Şu alanları birleştirmemiz gerekiyordu. Bir tanesini tıkladım. Aşağıya doğru sürükledim. altı hücreyi seçtikten sonra hemen telefonumuzun altında bulunan hücreleri birleştir simgesi var. Bakın burada. Bunu tıklıyoruz ve hücrelerimizi birleştiriyoruz. Bu şekilde yine solda da alanlarımız vardı. Bunu yaptıktan sonra yukarıdaki, tabi buraya sekiz, dokuz, on yazacağız. Yukarıdaki yeşil OK işareti, tik işaretini tıklayarak dosyamızı tamamlamış oluyoruz. Sayfayı tamamlamış oluyorsunuz. Bunu sadece işte sekizinci, yedinci, sekiz, dokuz, on, on birinci saatte derse girenler varsa bu arkadaşlar bu şekilde düzeltebilirler. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.